Ramazan'ın son günleriydi. Sokaklarda bayram telaşı vardı. Herkes alışveriş yapıyor, evlerde mis gibi iftar yemekleri pişiyordu. Ama bir köşede sessizce oturan küçük bir çocuk vardı. Üstü başı eskiydi, gözleri hüzünle doluydu. Önünden geçen insanlar ellerinde torbalarla gülüşerek konuşuyordu. O ise sadece bir dükkanın camına yapışmış, içerideki sıcak pideye bakıyordu. Karnı açtı ama asıl açlığı karnında değil, yüreğindeydi. Çünkü onun ne ailesi vardı ne de iftar sofrasında bekleyen biri. Tam gözyaşları süzülürken bir el omzuna dokundu. Yaşlı bir adamdı. Sessizce çocuğun elini tuttu ve fısıldadı. "Oğlum, bu gece yalnız iftar etmeyeceğim. Gel, birlikte oturalım." Çocuk şaşkındı. Adam onu evine götürdü, sofraya oturttular. Önüne sıcak bir çorba konduğunda titreyerek baktı. Ve o an gözyaşları sel oldu. Ama bu kez yalnızlıktan değil, kalbine dolan bir sıcaklıktandı. Çünkü Ramazan sadece oruç tutmak değil, paylaşmaktı. Yetimin başını okşamak, aç birini doyurmaktı. Peki ya biz bu Ramazan kaç yetimin gözyaşını sildik?